İkili ilişkilerdeki yalnızlık için ne düşünüyorsun?
Romantik ilişkilerde.
Evet, evet.
Bu konuyla ilgili Rilke diyor ki, iki insan arasındaki bağın en önemli görevi şudur. İkisi de birbirlerinin yalnızlığının başında nöbet tutmalıdır diyor. Buna çok katılıyorum. Çünkü bence gerçek sevgi, sevdiğim bana benzesinden ziyade, sevdiğim benim istediğim şeyleri yapsından ziyade, sevdiğim kendine daha çok benzesin, kendisi gibi olsun, kendisi olmayı geliştirsin ister diye düşünüyorum. Ya da sağlıklı bir ilişki ancak böyle mümkün gibi geliyor. Yani bu doğrultuda gerçekten sevenler bir insanı ya da bir şeyi, sevdikleri şeyin yalnızlığını savunmakla ve özgünlüğünü beslemekle yükümlüdür bence. Benim için sağlıklı bir ilişkinin temeli bu. İkisinin de birbirlerinin yalnızlıklarına, sınırlarına belli alanlarda, belli ölçülerde özen göstermeleri, dahası onlara kendileri olacak, kendilerini daha çok kendileriymiş gibi hissedecek alanlar tanınması.
Yani iki tane yarımın oluşturduğu bir değil de iki tane ayrı bir.
Evet. Evet, geçen aşk bölümünde de söyledik aslında. Yani ben sağlıklı bir ilişki için iki tane kurtarılmış hayata ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Yani hayatlardan birisi kurtarılmaya muhtaç haldeyse eğer diğerini kurtarıcı olarak görebiliyor ya da tam tersi olabiliyor.